Herkese merhaba. Hızlı bir giriş yapacağım. Çünkü konumuz aslında birazcık kabuldü ve zaten biz daha demin bu videoyu çekerken bu görüntüyü ayarlamak için kabulle alakalı birçok süreç geçirdik. <laughs> Ve sonunda hani bu açıyı kabul ettik ve hızlı bir giriş yapalım diyoruz.
Evet.
Evet, sendeyiz şimdi artık.
Evet. Bendeyiz. Ee, kabulle ilgili mesela benim düşündüğüm şu konu var. Genelde bu konu konuşulurken insanlar hep şu şeyden, o zaman kadercilik mi? Yani kader, kader bu. Kaderimizde varmış deyip mi kabul edeceğiz? İşte var olanı her şeyi böyle hani boyun eğ- eğmek gibi birazcık gibi algılanıyor.
Ki biz saatlerce uğraştık. En az yarım <laughs> saat şu açıyı yakalamak için uğraştık.
Evet. Evet. Olmayınca bazen de böyle işte tamam deyip şey yapmak lazım.
Kabul edebilirdik. Kabul de edebilirdik en baştaki. Belki o açı en güzel açı da olabilirdi.
Evet. Evet belki de.
Ama bizim içimize sinmedi.
Evet. Bir, burada şey demek istiyorum ama mesela kabul etmek boyun eğmek demek değil. Hani böyleymiş gibi algılanıyor bence birazcık. Hani kabul et dediğinde ne yapayım, boyun mu eğeyim ya da işte kadercilik, kaderde varmış mı diyeyim. Bence kabul etmek birazcık şöyle bir şey. Mesela işte gözlerin mavi ya mesela. Hayat boyu işte şöyle gözlerin mavi ya mesela.
Ama her şeyi kabul edecek miyiz?
Sürekli işte gözlerim neden mavi, keşke yeşilin şu tonu olsaydı ya da işte ben daha şu tonu seviyorum, keşke o ton olsaydı gibi hayat boyu bununla ilgili sızlanmak veya bununla ilgili yakınmak seçeneği var bir. Bir de e, mavi, yani <laughs> mavi yapabilecek bir şey yok, mavi deyip değiştiremeyeceğin o şeyi kabul etmek var. Yani birazcık şey gibi değil bu, hani kaderde varmış mavi ne yapalım gibi boyun eğmek değil, zaten var olan o.
Ama sevmediğim bir şeyi nasıl kabul edeceğim? Sevmiyorsa.
Burada e, şöyle bir şey var e, kabul etmekte bence. Bir şeyin e, şeyine vakıf olabilmek. O seninle ilgili olan bir şey. Ve bununla yarışmak ve sürekli bunu reddetmek gibi bir hayat var ve bu seni yıpratacak. Bir de evet sevmiyorsun ama yapabileceğin bir şey. Bu yüzden de kabul edip onun kabulüyle yaşadığın ve belki bir yerden sonra çok da çok şey yapamadığın bir hayat var ya, hani ya hayat boyu sürekli onunla kavga edeceksin ama kavga etmek hiçbir şey değiştirmeyecek.
Hmm, anladım.
Ya da kabul edeceksin ve diyeceksin ki tamam, yani bu yapabilecek bir şey yok. Bu.
Evet evet, yani şunu diyorsun aslında, hani gerçekçi bir durum var. Yani durum gerçekten bu. Hani bu ilerleyen yıllarda da belki belirli oranda bu şekilde devam edecek.
Evet.
Hani hissettiğin bir acı olacak, zorluk olacak veya o durumun getirdiği bir şey olacak. Kabul etmediğinde sadece bu şey belki iki üç kat olacak.
Halbuki belki kabul etsen o hani sevmediğin, yakındığın şey belki o kadar da bu sefer sana acı vermeye neye başlayacak veya yormamaya başlayacak. Ve sen de artık bunu o kadar da hayatının başlıkları arasında tutmayacaksın. Hani hayatın olağan akışında normalleştirdiğin için belki o kadar aşırı aşırı seni etkileyen boyutta olmayacak. Yani sen diyorsun ki daha çok gerçekçi olan bir şeyi gerçekleriyle görüyor olmak. Hani e, pireyi deve yapmamaktan bahsediyorsun sanki.
Yani evet, onun gibi birazcık kabul edebileceğin bir şey var. Bir de hayat boyu kavga edebileceğin bir şey var ve ikisi arasındaki seçim birazcık da senin seçimin oluyor ya bir yerden sonra. Ya hayat boyu kavga etmeyi seçeceksin ya da o şeyi kabul edip kabulle yaşamayı seçeceksin. İkisi arasında da seçim yaptığında farklı bir hayat tarzın olacak. Hani birisi sürekli şikayetli bir hayat, birisi de şey dediğim gibi yani bu kadercilik değil. Bu var olanı evet bu <laughs> bu
Hı hı.
diye kabul etmek gibi geliyor bana.
Evet, yani kabul etmediğimizde de zaten bir çözüm üretmeye de tekabül yani amaçlamıyoruz yani sanki.
Evet. Evet. Evet, evet. Evet, evet. Bazen bir şeyle çok fazla kavga eder modda takıldığında dediğin gibi arkasındaki şeyi de kaçırmış oluyorsun. Hani sürekli onunla kavga etmeye odaklanmış oluyorsun artık. Hani bununla ne yapabilirim? Tamam, getirileri ne? Peki şimdi o zaman planım ne? Gibisinden çok artık sürekli sadece ve sadece onunla kavga etmeye odaklısın. Onu istemiyor olmakla, sürekli artık böyle hani onunla ilgili rahatsız olduğunu dile getirmekle ilgilisi gibi bir yere dönüşebiliyor gibi geliyor bana.
Hı hı. Anladım. Peki nasıl kabul edeceğiz? Yani kabul etmek için hani kabul etmek kolay bir şey değil. Gerçekten kolay bir şey değil ve hani çoğu insanın da fark edemediği bir şey yani bu kabul etme yol sürecini.
Hı hı.
Peki biz burada şu an nasıl bir kolaylık veya hani insanlar için bir farkındalık sağlayabilecek bir şey söyleyebiliriz kabulle alakalı?
Yani dediğin gibi bu çok kolay bir şey değil öyle hani hadi kabul edeyim gibi bir yerden olmuyor. Ama belki de bunun üzerine birazcık çalışmakla ve hani belki de ne yapabileceğine bakmakla alakalı olabilir. Yani yapabileceğin bir şey var mı? Yok mu? Yapabileceğin bir şey varsa yapabileceğin şeyleri yap zaten. Yapabileceğin şeyleri yaptıktan sonra bile hala öyleyse artık zaten yapabileceğin bir şey kalmamış. Orada bir yerden sonra tamam bunu kabul etmem gerekiyor. Hayat boyu bununla didişemem. Çünkü didişmek sadece beni yorar gibi bir yere dönüşüyor. Belki de fark etmek. Eğer baştan hiç yapabileceğin bir şey yoksa onu fark etmek. Yani göz renginden örnek verdik ya. Göz rengiyle ilgili ameliyat olabilirsin. Evet, böyle ameliyatlar da var. Bunu isteyip istemediğini fark ediyorsun. Tamam, çok zararlı bir şey falan olabilir. Hani yapmak istiyorsan gidip onu yaparsın. Tamam mı? Onun dışında hayat boyu bununla ilgili yakınmak Sadece seni yorar gibi.
Yoruyor. Yani ben kendim de yaşadım belirli oranda. Bunu söyleyebilirim. Ee, çünkü hani hep insan hani geçmişte, geçmişiyle de bazen o şeyi yaşıyor. Yani bileyim bazen gerçekten hani güzel yaşadığı bir dönem oluyor hayatıyla alakalı. Hani bunları yaşadım şimdi hani bunları niye yaşıyorum? Hep o geçmişi aramak veya o şartlardaki, o anlardaki şeyi arayarak kendine de haksızlık yapıyor sürekli sürekli. Hani kendiyle yarışıyor dediğimiz gibi kendiyle kavga ediyor. Halbuki hani o geçmişti, şu an, şu an ve yani şu an.
Evet, evet, evet. Sürekli ben bunu niye yaşadım? Ben bunu niye yaşadım? Bu niye benim başıma geldi deyip yakınmak var. Bir de geldi. Yani geldi. İstersen bir ömür boyu onunla ilgili yakın. Gelmiş olmasıyla ilgili bir şey fark etmeyecek. O başına geldi. Evet. Tamam, çok kötü. Gerçekten şey. Ama bundan sonra ne yapabileceğinle alakalı artık bundan sonrası. Onunla yakınmaya devam edersen o şey hayat boyu seni sanki etkileyecek bir yere dönüşür gibi bir şeye gidiyor sanki. Çünkü bir kere yaşandı orada ama sen onu böyle yirmi yılına yayarak devam ediyorsun mesela gibi düşün. Hayat boyu seninle geliyor hep bir yerde.
Yani. Peki aklıma şey geldi seninle konuşurken bir yandan. Hani mesela güneşin güneş olduğunu kabul etmişiz.
Hı hı.
Güneşin güneş olduğunu nasıl kabul ettik?
Nasıl kabul etmesi?
Veya mesela ne bileyim hani güneşin güneş olmadığını kabul etmeyecek insan var mıdır? Varsa bile belki azdır. Güneşin güneş olduğunu nasıl kabul ediyoruz? Yani bir şeyi nasıl kabul ediyoruz onu anlamak da istiyorum belirli oranda.
Ya da isminin Onur olduğunu kabul etmek.
Veya evet, nasıl oldu?
Nasıl oldu?
Senin bir fikrin var mı şu an için?
Hem bir kere belki de şeyden alakalıdır. Yani hani güneş olduğunu kabul etmesem ne diyeceğim? Hadi sen kendi içinde ona ayrı bir isim ver. Öyle adlandır. Ne değişecek? Yani güneş ışık veren, ısı veren, işte dünya için belli faydaları olan e, ve hani ne bileyim dünyanın dışında olduğunu bildiğimiz falan öyle bir şey olarak kabul ediyorsun. Sonuçta hadi ismini şey de, ne bileyim çay de ona.
Peki bir şey diyeceğim. Bu da güzel bir noktaya getirdi. Hani şimdi diyelim ki insanlar güneşin güneş olduğunu kabul ediyor. Ben güneşin güneş olduğunu kabul etmiyorum. Bu benim hayatıma çok da etki etmez aslında bir bakıma.
Yani
Ama belki hani bilimsel açıdan hani değerlendiren belki bir diyelim ki profesör veya hani gezegen bilimci olsam belki hani güneşin güneş olmadığını kabul ediyor olmak belki beni etkiler.
evet ki onunla ilgili de onunla ilgili de kanıt sunman gerekiyor yani yine de.
Yani burada da evet.
Güneş güneş değilse o zaman ne? Hani kanıt sun bize yeni şeylerin ne gibi.
Yani burada da aslında şey demek istiyorum. Hani her şeyi de kabul etmek veya her şeyi de kabul etmemekle alakalı. Bazen hani Bazen kabul edip etmediğimiz şeyler o kadar da etkisi de olmayabilir.
Yani.
Hani her şeyi direkt kabul etmek veya kabul etmemekle alakalı değil bu konuşmamız.
Evet evet.
Sizi belki yorabilecek veya hani bir olan şeyi iki üç hissetmenize sebebe verebilecek şeylere bakıyor olmanız. Hani hayatınızda bir şeyden şikayet duyuyorsanız bunu acaba hani kabul edemediğim için de mi acaba bu kadar ekstra belki o duyguyu yaşıyorum? Belki kabul ettiğimde bu kadar o onun etkisinde olmayacağım belirli oranda.
Evet. Çok güzel bir yere denk getirdin. Şey gibi bir şey gibi geliyor bu bana. Ee, yaşamını seçmek. Yani dediğin gibi kabul etmek veya etmemek. Hani çok da bir şey fark eder mi ya da her şey işte bunu kabul etmeli miyim, etmemeli miyim? Ne, ne- nerede doğru olanı falan gibi birçok böyle formül çıkarmaya çalışmak değil de yaşıyor muyum ya ben? Hani belki ona bakmak. Yaşayıp yaşamadığım. Bir, bir yerde takılı kalıyor olmak var. Orada durmuşsun hayatının bir noktasında. Bir de yaşıyor muyum ya?
Nasıl yani yaşıyor olmakla?
O akışa bakmak. Yani demin dediğim gibi kavga ederek falan bu niye böyle, bu niye şöyle gibi. Bir de bununla o kadar da ilgili değilim artık gibi bir yere belki de geç.
Tamam. Ben şimdi diyelim ki daha somut bir örnek vereceğim. Diyelim ki ben şu an bir yerde çalışıyorum. Ve diyelim ki e, bana kabul etmediğim bir görev verildi.
Hı hı.
Ama o işi de yapmam gerekiyor.
Hı hı.
Burada benim kabul ediyor olmam neyi değiştirecek veya nasıl o işi kabul edeceğim?
Benim burada çok sevdiğim bir şey var. Diyorlar, diyor ki yani bir yerde görmüştüm. Ee, diyor ki sen o iş yerinde çalışıyorsan ve çalışmaya devam ediyorsan bu yine de belli oranda senin tercihin. Yani ya parasını seviyorsun ya bir yerde çalışıyor olmaya o an ihtiyacın var. Yani bir şekilde seni orada tutan bir sebep var. Bu yüzden de sürekli ondan şikayet edebilirsin ve işte neden bana bu görevi verdiler, yine beni şöyle kullanıyorlar, böyle kullanıyorlar gibi düşünüp o şekilde ilerleyebilirsin ama burada şeyi hatırlaman gerekiyor. Sonuçta burada olmayı yine de ben seçiyorum belli oranda. Paraya ihtiyacım var belki ve para ihtiyacım olduğu için buradayım ama.
Hı hı. Yani aslında bir gerekçe oluşturarak mı kabul ediyor olmak? Hani bu işi yapıyorum şu an. Gerekçem de şu, şu an burada çalışıyorum. Ve bu hani gerekçe sunuyor olmak acaba insanın içini biraz daha silme ve rahatlama konusunda hani daha kolay gelebilme gibi hani o zorluğu atma noktasında fayda sağlayabilecek midir?
Evet. Evet ya da şey gibi, e, diğerinde birazcık şey gibi işte bana bunu yaptırıyorlar gibi bir yer varken, kurban rolü varken bunda şey gibi var, tamam ama ben de buradayım.
Kurban rolü. Ben burada çalışıyorsam burada çalış bu görevleri tercih ediyorum gibi bir bakış açısıyla hani kendi sorumluluğumuzu da görüyor olmak ve hatta bunu düşünürken aklıma şey geldi, hani ya bu deveyi güdeceksin ya da bu diyardan gideceksin.
E, yani benim de tercihim. Aynen. Evet. Evet. Ya bu diyardan gideceksin gibi. Evet. Yani işte of sınavlarım çok zor. Hepsi üst üste geldi. Ödevler var falan. Tamam ama hani mesela o bölümü, o üniversiteyi şu an okumayı istiyorsun. Yani bir şekilde oradasın. Belki ailen de göndermiş olabilir ama hani oradasın ve o bölümü bitireceksin ya.
Hani durumun içerisinde senin de nereleri tercih ettiğine belki de bakmak gerekiyor bazen de. Hani tamamen kurban rolünde misin orada? Hiçbir şey mi senin elinde değil? Burada da eğer ben e, bu bölümü okumak isteyen biriyim, avukatlığı seçmişim atıyorum.
Bir şey diyeyim mi? Ama bunu hatırlıyor olmak çok güzel, biliyor musun? Bu tabii ki başka bir videonun da konusu olabilir de hani insan belki de bazen o ağır hissettiğimiz şeyler hep o kurban rolünde olduğumuz için hissediyoruz.
Evet.
Çok güzel dedin mesela o nokta. Yani dedin ki hani şu an burada çalışıyorsam aslında burada kalmayı ben tercih ediyorum ve bu tercihi ettiğime göre buradaki görevleri yapmayı veya işleri yapmayı da ben tercih ediyorum. Çok insan için rahatlatıcı bir şey aslında.
Tabii. İşte kabulünü sağlıyor mesela. Ben tercih ettiğim için kabul ediyorum o zaman.
<laughs> Yani yani yani.
Ne yapabilirim ki, sürekli onunla mı şey yapacağım? <laughs> Kavga mı edeceğim? Hayır, tamam, hani elbette ki arada yine şikayet edersin. Ama şey gibi bir yerden değildir hani Allah'ım falan gibi bir yerden şikayet etmezsin belki artık gibi.
Veya çözmeye çalışırsın. Hı hı.
Evet, o onu hatırlamak belki de güzel olabilir.
Yani. Yani.
Yani bunların hiçbiri tabii ki de öyle kolay süreçler değil. Hani burada bahsettiğimiz her şey böyle hani fikirsel, anlık bu konu üzerine düşündüğümüz şeylerle ilgili ama bu konuların hepsi çok geniş kapsamlı, uzun uzun konuşacak, kişiden kişiye çok değişecek şeyler. Çünkü hani herkes bireysel, herkesin hayatı bireysel.
Ki ben hatta kendimi de açıp bu konuda açabilirim. Mesela hani şu an mesela psikolojik danışmanız ve hani dört yıl bir üniversite okudum. Hani bu okuma yıllarımın içerisinde bile o kadar okuma ve araştırma yaparken bile hani bu kabul duygusuyla noktasına bu seviyeye gelebildiysem mesela bu konuda senin de benim üzerimde etkin büyüktür. Mesela belirli oranda. <laughs> Yani hep karşılıklı konuşuyoruz tabii, hani hep hani o debelenmeyi şey yani çabalamak gerekiyor. Yani gerçekten bazen bir şeyleri çabalamak ve üzerine vakit ayırmak gerekiyor ki hani bu şeylere biraz daha vakıf olabilirim.
Evet.
Hani dedin ya o kadar da kolay değil. Yani gerçekten bazen kolay olmuyor.
Evet. Ama şeyi çok güzel söyledin. Eğer bir şeyi halletmek istiyorsam onun üzerine gideyim en azından. Hani kolay değil ya, ben bunu halledemem dememişsin. Hani ben bu konuyu çözmek istiyorum ya kısmındasın. O güzel.
Seviyoruz. <laughs> Yani değişmeyi seviyoruz yani.
Evet, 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 evet.
Bir şeyleri değiştirmeyi, güzelleştirmeyi, çabalamayı seviyoruz. O da güzel noktası zaten. Bu alanın güzel noktası bu.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Kendinle hani bir şeyleri halletmek için hani uğraşmak. Bu kendinle uğraşmak konusunda birazcık şey tabii hani kötü bir yerden değil, hani bir şeyleri halletmek için yapıcı bir uğraşmaktan bahsediyorum tabii.
O hani karikatür var ya, hani heykel, kendi heykeltıraş kendi kendini yontuyor.
Hmm, öyle görmedim onu.
Görmedin mi? Hani kendi bir vücut var, heykel gibi vücut var, kendi kendini yontuyor. Hani kendini inşa ediyor, kendi heykeltıraşı.
Aa, güzelmiş, güzelmiş.
O kendiyle uğraşmakla alakalı. Evet.
Güzel, güzel bir karikatürmüş gerçekten, beğendim.
Evet.
Bu konuyla ilgili söylemek istediğim bir şeyler var mı başka?
Evet. Konuyla ilgili söylemek istediğim bir şey, dediğim gibi biz bu <laughs> videoyu çekerken de çok uğraştık mesela, hani hangi açıyı yapsak, nasıl olsak bir türlü evet içimize de sinmedi.
Işığı falan. <laughs>
Bazen de hani dedik ki hani, yani videoyu çekelim, belki hani çektiğimiz süreç içerisinde videoyu da beğenmeyebiliriz.
Evet.
Hani bir çekelim bir bakalım, hani belki ayarlama da yapabiliriz duruma göre.
Hı hı.
Yani bu şekilde yani bazen de hani bir şeyleri deneyip de görmek de gerekebiliyor. Hani direkt ön fikir edinerek de bir şeyleri başlamıyor olmak, kabul etmiyor olmak da bazen bir hata değil de farklı bir süreç getirebilir.
Evet. Evet. Kendi deneyim, kendi e, şey, sınırlarını çizdiğin bir şey içerisinde onu deneyimlediğin aslında küçük bir şey gibi, fragmanı gibi böyle.
Evet.
Tamam. Benim diyeceğim bir şey yok. O zaman <laughs> tamam o zaman.
Benim, benim de yok. <laughs> O zaman vedalaşalım.
<laughs> Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet.
Evet, görüşürüz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ve bu arada hani evet sözünü kestim kusura bakma, hani başka videolar için de öyle gerçekten hani merak ettiğiniz, üzerine konuşmamızı istediğiniz konular varsa biz aramızda çok konuyu konuşuyoruz.
Başka video. <laughs> Hayır hayır.
<laughs> Yani sizlerle de bunları konuşmayı konusunda gerçekten memnuniyet duyarız yani.
Evet. Evet. Yorumlarınızı da merak ediyoruz bu konularla ilgili.
Evet, bayağı, bayağı bir heyecanlanıyoruz okuduğumuz zaman.
<laughs> Evet. Evet. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.